Okullar yaz tatiline girmişti. O gün Ayşegül'ün kulağı telefonla konuşan annesindeydi. Bir ara onu gülümser bir yüzle kendisine baktığını görünce hemen salondaki paralel telefona koştu. Telefonda konuşan teyzesiydi. Ayşegül'ü tatil için bize yollayın, köyde iyi vakit geçireceğinden eminim, diyordu. Akşam babası geldiğinde konu ona da açıldı. Ayşegül'ün tatilini köyde geçirmesinde hiçbir sakınca yoktu. Öyle sevinçliydi ki vakit kaybetmeden harekete geçti. Yolculuk için gerekli eşyaları annesiyle beraber hazırlayıp valizine yerleştirdi. Ertesi sabah Fındık'la beraber iki saatlik bir yolculuktan sonra teyzesinin evinin önünde otobüsten indiler. Lale teyzenin evinde yapılacak öyle çok iş vardı ki Ayşegül hemen işe koyuldu. Bahçedeki güvercinliğin boyası solmuştu. Hemen onu boyamaya başladı. on beş yirmi tane kadar güvercin vardı. Ayşegül boya işiyle uğraşırken onlar da çevresinde uçuşuyordu. Bu sırada çiftçinin oğlu Mustafa kucağında bir ördekle geldi. Vak vak çiftin arkasından bizim bahçeye geçmiş. Onu hemen yakaladım, dedi. Bir ördeği kolların içinde tutmak kolay bir iş değil. Mustafa bu konuda bir hayli becerikliydi. Vak vak kolları arasında çırpınıp duruyordu. Alın işte, şimdi de yağmur başladı. Yaz ortasında olacak şey mi bu? Mustafa Ayşegül'e, kurbağa tutmaya gidelim mi ne dersin, diye sordu. Kurbağa tutmak mı? Nerede? Dedi Ayşegül. Çeşmede çok var, biraz önce gördüm. Birlikte gidip kurbağaları incelediler. Eve döndüklerinde telefonun zili çalıyordu. Ayşegül, bu benden haber bekleyen annem olmalı, diyerek telefona koştu. Gerçekten de arayan annesiydi. Ne yaptığını, nasıl olduğunu soruyordu. Çok iyiyim anneciğim, diye telefonda cevap veriyordu Ayşegül. Lale teyze de çiftçinin oğlu Mustafa da bana çok iyi davranıyorlar. Lale teyzenin Sezar adında kocaman bir dalmaçya köpeği var. Fındık onunla çok güzel oynuyor. Dün bahçedeki güvercinliği boyadım. Kurbağa tutmaya gittim. Bugün çok yağmur yağıyor, dışarı çıkamıyoruz. Lale teyzenin eski şapkalarını, çoraplarını giyerek eğleniyoruz. Tavan arasında eski bir gramofon bulduk. Hala çalışıyor. Çok ilginç bir şey. Hoşça kal anneciğim. Yağmur hala devam ediyordu. Dışarısı insan değil, köpek bile bırakılamayacak bir havadaydı. Yağmurlu havada Fındık çekilmez oluyordu. Sezar da yerinde durmuyordu.
Sezar, "Ne olur Ayşegül bizimle oynamaya gel" diye yalvarıyordu sanki. Çok isterdim ama şimdi sabun balonları yapacağım. Balonlar mı? Nasıl olacak bu? Bize gösterir misin? O kadar zor değil. Hemen şimdi size göstereceğim. Bir yandan Sezar, bir yandan Fındık sabırsızlanıyor. Çabuk ol Ayşegül, ne olur çabuk ol. En sonunda Ayşegül sabun köpüklerinden balon yapmayı başardı. İşte balonlar. Nasıl? İstediğiniz oldu mu? Bakın burnunuzun ucunda. Pof diye patlıyorlar. Tüy gibi hafif bunlar. Nasıl da havaya yükseliyorlar. Hop! İşte peş peşe kaçıyorlar. Lale teyzenin Amigo adında bir de papağanı vardı. Ayşegül içeri girince "Hava güzel, hava güzelleşti, herkes arabaya" diye bağıran bir ses duydu. Lale teyze gülerek ona papağanı gösterdi. "Bu bizim papağan Amigo" dedi. Her zaman böyle bağırır, göz kırpar. Gerçekten çok hoş bir kuştur. Papağanın bu çağrısı herkesin hoşuna gitmişti. Hemen Mustafa'ya haber verildi. Evin bitişiğindeki garajdan Lale teyzenin oldukça eski görünümlü Citroen marka arabası çıkarıldı. Fakat o da ne? Motor bir türlü çalışmıyordu. Ayşegül, "Teyzeciğim, benzin koymayı mı unuttun acaba?" Teyzesi, "Hayır, olsa olsa ceryan kesikliğidir. Hadi çocuklar dayanın bakalım." Hep beraber arabayı itmeye koyuldular. Lale teyze haklıymış. Emektar büyük bir patırtı kopararak çalışıverdi. Artık kırların yolunu tutabilirler. Ayşegül'ün öğretmeni tatile girerlerken şöyle demişti. Eğer dağa gidersen gördüğün bitkilerden topla. Aralarında yapacağım bitki koleksiyonu için gerekli olanlar vardır. Ayşegül içinden işte beklenmedik bir fırsat çıktı diye sevindi. Dağa geldiklerinde Ayşegül koleksiyonu için hemen bitki toplamaya koyuldu. Bu esnada pek nazik olan yapraklar zedelenmemeliydi. Eğrelti otları dikkatini çekti. Bunlar dantela gibi bir şeylerdi. Otların içinde, yaprakların arasında, derenin çalılıkları arasında binlerce böcek yaşıyor. Bilginler bunlara çeşitli adlar veriyorlardı. Kın kanatlılar, zar kanatlılar, pul kanatlılar ve daha birçok, ne garip adlar değil mi? Birçok güzel böcek adları da yok değildi. Ayşegül özellikle peygamber böceği, yusufçuk, uçuç böceği, kelebek gibi böcekleri seviyordu. Hem adları da çok güzeldi. İşte çoktan akşam oldu. Eve dönme saati geldi. Vay, şuradaki keçi ipinden kurtulmuş, onu yakalamak gerek. Fakat çok geç kaçtı. Koşup çiftçiye haber verelim. Beni bekle Ayşegül. Ayşegül geri döndü. Bak hele Mustafa, düştün mü? Dikenli tele takıldım. Uzaktan Lale teyze çağırdı. Çocuklar hadi gelin. Tamam tamam geliyoruz dedi çocuklar.
Eve döndüklerinde Lale teyze yırtılmış giysileri onardı. Mustafa'nın dizi sıyrık doluydu. "Bırak seni tedavi edeyim," dedi Ayşegül. "Yoksa annen ne der?" Yine de iyi bir gün geçirmişlerdi. "Keçinin kaybolduğunu düşünüyor musun?" "Aa, hayır, o yolu bilir, döner," dedi Mustafa. Ayşegül kırdan topladığı çiçek ve otları Mustafa'ya gösterdi. Mustafa şaşırmıştı. "Bütün bunlar neye yarayacak? Kurutup çay mı yapacaksın?" Ayşegül güldü. "Hayır," dedi. "Bitki koleksiyonum var." "O nasıl bir şey?" "Çeşitli bitki örneklerini bir araya getirip saklamak demek. İşin güç yani. Onları düzelde koruyabilmek gerekiyor." "Peki bunu nasıl sağlayacaksın?" "Bak gör işte. Önce onları kurutmak için böyle kağıtlar arasına koyuyorum. Burada kuruyacaklar. Gördün mü?" Ayşegül'ün Lale teyzenin yanında geçirdiği tatil böylece sona erdi. Ayşegül içinden, "Bitki koleksiyonumu görünce kim bilir babam ne kadar şaşıracak," diyor. Ayrılış oldukça heyecanlı oldu. Bu kısa süre içinde hepsiyle çok iyi arkadaş olmuştu. Mustafa'yı yanaklarından öperken sırasını bekleyen Sezar, "Yakında bize gene gelecek misin Ayşegül?" diye sorar gibiydi. Lale teyze gülerek, "Elbette gelecek. Ne zaman canı isterse. Onu yanımızda görmekten daima mutluluk duyacağız," dedi.